Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
İsminiz görürüz.
Ben Cem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve yanımda
Egemen Baba. Dın dın dın.
ve onun arkadaşı <laughs> ve onun arkadaşı
Burak malı. Eren malı.
<laughs>
Büyük kapışma. O ananı sikeyim.
Mal ne yapıyorsun?
Klavye var.
Sakin ol.
Oh! O bir ağaç tohumu.
Beyler tüm mallar bir adada toplandı. <laughs> Nasıl artık nasıl bir şey geçireceğiz bilmiyorum.
Abo!
Tamam.
En babamız da Egemen.
<laughs> Başkanımız Burak olmak üzere.
Baş lider malımız. Lider malımız Egemen.
Liderimiz olarak Burak. Ay.
Bu arada adada 3 kişiyiz. Eren bir şey yapamıyor. 4 kişi, 4. kişiyi alamıyoruz.
Eren benimle takılacak.
Eren bizi takip.
Ben yandan çakma adacıyım. Adacı.
Eren ne yapıyor?
<laughs> Adacı.
Eren benimle gel evlat.
Adamı satıyorum falan.
Dın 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 dın
Ben gelemiyorum, koşamıyorum.
dın dın.
Tembel bana şey ver, odun ver. Bir sürü odun kazdım.
Ah.
Bö!
Ya bu şerefsizler 3. bölümü habersiz çekmiş. Oyun yüzünden
Bu neydi?
Eren gel. Bö!
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Oğlum bunlar adayı.
Hadi herkes görevini çözsün.
Oğlum bunlar adayı trolleyecek.
Biri bana yardım etsin, kır lan şunları.
Tembel odun ver, tembel. Odun verin lan.
Bok var isten.
Eren döverim. Eren sen kıramıyorsun, ne uğraşıyorsun bana? Eren ne yapıyorsun? Dur çocuk. Atarım da.
Burak. O yaprakları bırak evlat. Dı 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 dı.
Oğlum odun verin.
O yaprakları hemen yere bırak.
Oğlum.
Eren, Eren, Eren komiser onu tutukla.
Yere düşüyor zaten.
Odun verin.
Yoksa vurmak zorunda kalacağım. <laughs> Eren gitti şaplak attı amına.
Tutukluyorum.
Dur bana can geliyorsa.
O iş bende tamam.
Hangi can?
Hallettim.
Çok pandalık yaptığınız için tutuklandınız.
Bana odun ver.
<laughs>
Derhal benimle gelin.
Tamam odun ver geleceğim.
Götünüze ok attım yanlışlıkla.
Za ok bende za.
Tamam odun ver.
Ananı attım.
Tembel odun verir misin?
Yes.
Al şunu.
Eren, Eren, Eren. Oo. <laughs> Git lan. Bu arada ben çok yakışıklı bir skin kullanıyorum.
Tembel odun ver.
What the
Benim demir setim var.
Eren bir susar mısın? Tembel odun verir misin?
Kendini versin falan demiş.
Komik ki ben de. Doları.
Dit. Dit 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 do. Do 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 do. Do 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 do. Cem.
Tembel odun ver tembel.
Fuck you motherfucker.
Seni becereceğim.
Tembel odun ver.
Yok ki.
Yeter. Bir saattir. Burak sen ver.
Cem seni.
Burada Burak diye bir odun varmış.
Burak. Evi yapma oğlum. Biz şuraya yapacağız büyütünce.
Ne?
Basamakları koy sadece.
Sus lan.
Ya oğlum ya.
Eren bunu hatırladın mı?
Dur ya bir dur ya fantezi yapacağım.
Eren hatırladın.
Dur dur. Bir dakika.
O server kapandı değil mi?
Nonicraft.
Şu...
Cem'le tanıştığımız server.
Niye kırmıyorsun bunları?
Cem'le tanıştığımız server.
Hey.
Cem kimdi ki la orada?
<laughs> Şeydi, Notch skinini kullanan.
Aynen eski günler aklıma geldi şimdi.
Ha, o Noob olan.
Ah ne günler.
Vay, geçen bölümde onu anlatacaktın. 2 saat anlatamadın ama 30 dakikalık.
Çok güzeldi ya. Bir yıl oldu herhalde.
Yok lan olmadı.
Sustan oldu.
O zamanlar Cem'in daha götü bile yoktu.
Oha lan.
<laughs>
Şimdi yağlı ballı.
Bak. Bak beyler benim lafımı çalıyor bak. Az önce aynısını ben de dedim. Demedim mi tembel?
Ya Allah.
Yo demedi falan.
Tabii lan.
Sen yoktun.
Demedi öyle bir şey.
Sen o zaman sen daha doğmamışsın yavrum.
Evet. <laughs>
<laughs> Burak daha doğmamıştı.
Şey ver.
Hadi oğlum bana odun verin lan.
Mal yanıyor. <laughs>
Go disco partizane telifli şarkı söyleyeceğim.
Cem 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 Cem. Ne yapayım?
İyiyim. Lan bana
Cem kanka bu bölümde şey olsun lan.
ne yapsın?
Görevleri yaz. Böyle mal mal oynayacağız.
Görevleri nasıl yapacağız? Onu nasıl yapacağız?
<laughs>
Görev söylesinler yapak. Mal mal.
Tamam ama nasıl?
Mal.
Kim söyleyecek onu?
Yorumlara yazsınlar.
Cem götünü aç. Burak onu.
Şimdi kitlen yok. Fakir mi? Falan diyorum.
Lan yeter tembel, şaka bir yana yeter artık oyuna odaklanalım.
Bak.
Odaklanıyoruz böyle ya.
Anam.
Fuck you.
<laughs> Gelme buraya.
Ya şu okları falan nereden alıyorsun?
Fuck you.
Aa karpuz! Karpuz! O karpuz baltayla kuruluyor bir kere, tamam mı?
Ameno. Ameno. Ameno.
Ne yapıyorsun?
Ameno.
<laughs> Tipe bak. Gözleri gözükmüyor.
Ameno. Ameno.
Tembel bu niye burada? Bu ne işe yarıyor bu?
Ameno. Ameno.
Ona şey yapacağız kanka. Sınırsız taş gelecek.
Yapın
Ama huni yok daha.
Bu ne lan?
Hunimiz yok. Hunimiz olunca ona sınırsız taş yapacağız tamam.
Git huni al. Git huni al bakkaldan.
Huni nereden alıyor bilmiyorum ki.
Bakkaldan.
Bakkaldan evet.
<laughs>
Oğlum odunu al.
Buraya gel.
Beyler bir dakika, odunu olan var mı?
Buraya <laughs>
Odunu olan var mı?
Aha bende var bir tane şurada.
Yanıma gelmeyin, korkarsınız.
Oğlum senin trollün vallahi çok arttı. Senin trollün çok arttı.
Tamam abi tamam ya yeter artık bu kadar.
Bari şu odunları kırayım, bu ne burada?
Ya hayır ne yapıyorsun?
Oğlum buradan çıkınca böyle olsun.
Hayır.
Niye böyle yukarı çıkıyor?
Lan ben burayı yapmak için 2 saat uğraştım.
Lan hayır bak nasıl yapacağımı göstereyim, sonra yine on beğenmezsen koy. Bunları sadece şu üsttekileri kıracağım. Bu kadar. Sakin ol evlat yani. Tam bir saattir çapayla kırıyormuşum. Ben de diyorum neden kırılmıyor bu şey. Beyler sessizlik oldu vallahi rahatladım biraz.
<laughs> Bu sessizlik pek hayra alamet değil. Zort diye boğusuruyor şöyle falan. <laughs>
Cem.
He.
Ne haber la eşek?
Bir şey değil.
De bakayım söyle.
Oo. Biri miydi lan bu? <laughs> Cem bir şey diyeceğim.
Kötü şeyler olacak burada.
Olmaz.
Biri taş kazsın artık, yeter.
Oğlum ben bir sürü taş kazdım. Şimdi şey yapın siz. Ağaç odun verin bana. Allah'ım bana sabır ver. Bu kim bu? Kim bu?
Cem bana taş kırsana.
Bu çocuk kim? İsmi gözükmüyor. Eren sen misin? Eren adaya hasar verebiliyor musun?
Yok.
Veremiyor. Cem!
Ne?
Bana taş kır kanka biraz. Ben de senin görevini yapayım.
Al şunu kanka. Al sen kendin kas. Kas. Ben odunları koyacağım.
Kanka sen kaz, ben odunu koyacağım.
Git tamam dur. Al odunu hayır sen yok.
O lanet odunu ben koyacağım pislik herif.
Ulan burada 4 kişiyiz. 4 kişiyiz, 2 kişilik gibi şey yapıyorsunuz lan. Burak sen git ağaç kas. Ben odunları koyacağım sen de, ay. Ben odunları koyacağım sen de al kas. Bu kadar.
Benim taş kazmam var zaten.
Tamam o zaman git kas. Burak sen de odunları şey yap.
Burak sen bana taş kaz, ben odunları kırayım.
Evet Burak doğru dedi.
Sen taş kazma. Git taş kaz. Bu çocuk da var ya tam
Oğlum aşağı düşeceğim diye çok korkuyorum.
Burak tam sikilmelik bir ibnesin. Ne haber piç? Durun durun, aklıma iyi şeyler geliyor. Amını!
Ne?
Baba ya.
Ne?
Ya.
Git biraz taş kaz lan. Hayırsız ibne.
Kazın şu odunları verin de bir şey yapayım. Ben ne yapayım şimdi? Siz odunları kazana kadar.
Oh.
Ben de Eren'e bir bakayım ne yapıyor bu çocuk.
Sen de biraz taş kaz taş.
Tamam ama iki tane sistem vardı, birine gitti bu mal. Burak bozdu.
Oğlum git. Sen diğerinde sen kaz taşı. Sen kaz. Ben taş kazmayı sevmiyorum.
Burak kova nerede?
Aşağı gitti onunla beraber. Oğlum bir durun la, başım döndü ama. Herkes böyle böyle gidiyor.
Oğlum bu karpuz da kırılmıyor ha.
Cem gel bir yanıma.
Dur. Heh.
Bir saniye. Orada dur bir dakika. Kanka.
Hı.
Bir saniye. Kanka bir saniye sana mesaj yazıyorum, ona bak. Bakıyor musun?
Bakamam oğlum.
Bak bir durdurup.
Video çekiyorum, nasıl bakayım?
Bak. Ya bakmazsan bakma bak.
Ya.
<laughs> Kanka videonun arasını kes. Tamam mı?
Niye, neden?
Skype'ım gözüküyor. Aslında biz Skype'ımızı paylaşıyoruz değil mi lan? Unuttum.
Oğlum gelmedi bana. Öyle gelmiyor bana. Ben şeyde rahatsız etmeyeyim de.
Aa, hareket etme artık.
Adamın başını şey yaptı çocuklar. Beyler.
Başını mı siktiniz oç?
<laughs>
Gel bir dur lan.
Lan oğlum iş yapıyorum, görmüyor musun? Oğlum gidin biriniz ağaç kazsın, şu ağaçları niye birisi kazmıyor?
Taş kazarsan kazarsın.
Ama sonra ben taş mı kazıyorum
Ben kazanmam.
Taş kazar.
şimdi?
Evet taş kaz git.
Tamam sen de ağaçları kaz ama şey yapacağım. Odunları ben koyacağım.
Tamam tamam hadi git taş kaz. Dur bir dakika. Şu crafting'den bir şey yapayım.
Burak ne yapıyor? Burak bir bakma. Ananı satayım!
<laughs> Bir saattir bunu deniyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani gel şu Burak'ı da düşür. Gel Burak'ı da düşür.
Bakayım.
Al, adaya geri dönemiyorum. İslantoma yazıyorum olmuyor.
<laughs> Bırak da gitti. Herkesi düşürdüm. Hepsi de düştü.
Ve atladım lan.
Sus lan düştün.
Dur TP Egemen.
Tembel TP at. Tembel TP atacağım, kabul et.
Tamam.
Gel sen benimkini kabul et.
Oğlum şu Burak senin şey banladı mı lan?
Kabul et.
İkinizinkini de kabul ediyorum şu anda. Ben Eren geldi.
Troll.
Şimdi bakayım, dur bakayım.
Troll.
Evet tamam.
Şimdi bakayım, dur bakayım.
Abi bırak da gitti. <laughs>
Acaba adamın elması var mıydı?
Kanka videonun başlığı eşek şakası olsun. Ay, sabahtan beri dur diyorum. Mesaj attım. 4 bloğun ortasında durdu ibne. Tam ortasında durdum, kıramadım ben de. Tam burada durdu ibne piç. İşte.
Cem.
Bir daha kırma bak.
Kırdım.
Sadece kırdı yani ya. Ben artık aç değilim.
Obsidian'i de kırdım. Sen pis.
Al işte.
Oğlum burada bize paramıza nasıl bakıyoruz? Eren sen de nasıl paramıza bakıyoruz ona bak.
Money yazıyorsun.
Olmuyor.
Olmuyor işte, sen çok mu zekisin?
Dur o zaman.
Onu biz de.
Kesemedi. Eren.
Ha.
Sabahtan yatana kadar.
Akşamda bir şey diyeceğim mi?
Karı sikene kadar. Bu bırakmalı ne yapıyor? Yine düşüreceğim. Ya altı şeymiş, doluymuş. Eren. Bu bırakmalı bir şekilde trollemeliyiz. Eren buldum, gel.
Ha.
Bak nasıl trolleyeceğim burayı, gel.
Beyler bekleyin 2 dakika, geliyorum videoyu durdurup.
Tamam. Eren.
Hı.
Bize bak, malı nasıl öldüreceğim şimdi, şekilde.
Evet beyler, videoyu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geliyorum şimdi.
Cem gel. Cem gel. Bak şuraya geç.
Nereye? Buraya mı?
Bak şuraya geç. İntihar. Dü dü. <laughs> Burak'ın üstüne kum koyduk, ölecek. Eren kalkma kalkma.
Oğlum siz ne siz insanlarsınız lan?
O şu anda boğularak ölüyor.
Hayır, ölmeyecek.
Çat çat sesi geliyor. Dur Eren yapma. Öldü. Elime okları geldi. O artık. <laughs> Eşek şakaları.
Ah.
Abi ne komik öldürdüm ama ya.
Çocuğa yazık oldu. Dın dın dın.
Yo iyi oldu.
Çok iyi oldu, çok da güzel oldu, tamam mı?
Çok iyi oldu, çok da güzel oldu yani.
<laughs>
Oğlum diyen adam çok güzel.
Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu yani.
Çok iyi oldu, çok da güzel oldu, çok da iyi oldu, tamam mı? Ah Cem.
Hem. Adamım seni becereceğim.
Taş beni ittiriyor bebeğim.
Na.
Oh.
Burayı keseceğim.
Aa.
Burayı keseceğim.
İttir beni Cem.
Diyorsun içine et.
Bak bak bak. Ah.
Oğlum Burak nereye gitti?
Cem sen de keseceğim diyorsun, hiç kesmiyor.
Ne keseyim? Keseceğim, keseceğim.
Pipini. Neyi keseyim, pipini?
Al sıçtık. Çekil mal.
Videonun arkasına müzik vermektense Eren'in tercih ederim. Ama Eren sus, başım ağrıdı. Eren sus, başım ağrıdı Eren. Allah'ım sabır ver bana.
O bir maceraydı. O bir macera pipisiydi.
Oha lan, o ne lan?
Panda, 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 panda.
<laughs> O bir macera. <laughs> O bir macera pipisiydi.
<laughs> Ama ne psycho insanlarsınız.
<laughs>
Aa, chat'i okumayın.
Okuyamam zaten, gitti, akıp gitti.
Egeman kalp koy pik. <laughs>
Hadi oğlum, bir saattir kesemediniz mi şu ağaçları?
Panda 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 brrra.
Brrra ne oğlum? Brrra.
Oğlum çok güzel bir yere saklandım. Eren şimdi
Attılar beni. <laughs> Kicklendim bebeğim.
TP yolla. Oğlum <laughs> Eren'le Minecraft girdiğimiz günleri hatırladım.
Ben de seninle tanıştığımız günleri hatırlıyorum.
Hayatını zaten hep hatırlıyorum falan diyor. Bir unutamadın ama.
<laughs> Unutmayacağım.
Egeman.
Oğlum yollasana hadi.
TPA.
Siz Eren'le nasıl tanıştınız onu anlat.
He?
Hı?
Çocuk aşağı inecek mi?
Nasıl?
<laughs>
<laughs>
Anlat şunu.
Bak.
Bak ben gittim. Bunlar yeni taşındı.
Hı?
Bunlar deme lan, biz babam pro diyeceksin.
<laughs> Egemenler yeni taşındı. Ben gittim.
Babam pro.
Bak gittim. Ben birkaç hafta önce gelmişim oraya. De, gittim kapılarına. Bak Seher teyze gel annesi. Diyorum çocuk çıkacak mı? <laughs>
<laughs>
Ne dedi? Ne dedi?
O zaman annenle gelmiştin, ben hatırlıyorum, annenle gelmiştin.
Çocuk çıkacak. Yok vallahi tek geldim.
O zaman ikinci gelişinde annenle gelmiştin.
Olabilir.
Çocuk çıkıyor ama.
Sonra?
Herhalde annen zorla demiştir. Bunun annesi demiş zorla. <laughs> Şu yeni taşınanla bir dışarı çık. Bu
Yok la ben kendi kafamla geldim vallahi ya.
Böyle tanıştınız.
çocuk çıkıyor ama. Ben, annem de dedik, ben de Medal of Honor diye bir oyun var, silah oyunu, onu oynuyordum.
Böyle tanıştınız yani.
<laughs> Gelmeyeceğim dedim.
Böyle tanıştınız değil mi? Miraç'la nasıl tanıştın?
He? O güne lanet olsun.
Miraç.
Bence de.
<laughs>
Anlatmanı istiyorum.
Çok acı günlerdi.
Anlat anlat.
Anladım.
Yoksulluktan yapacak bir iş bulamıyorduk. Bir anda Miraç geldi.
1000 abone üstü şey yazmıştım.
Hayatımız.
1000 abone üstü bedava <laughs> tasarım yazmıştım. İlk sayfada çıkmıştı.
Öyle mi tanıştın?
Skype'tan ekledim. Tasarım yaptı. Sonra videosunu izledim bir tane. Adam gibi bir şeye benziyordu o zaman. Ekledim. Hayatımı gel arkadaşım video çekelim birlikte. Hayatının hatası.
Bu mal Burak'la nasıl tanıştın?
He, Miraç tanıştırdı, onu tam hatırlamıyorum.
Miraç tanıştırdı. Peki
Miraç'ın her arkadaşı kötü. Kendi de kötü.
Arda diye bir tane çocuk vardı. Onunla nasıl tanıştın?
Ha, onu daha yeni tanıştık zaten. Miraç canlı yayın yapıyordu. Oradan geldi, o tanıştı. Sonra onu...
Benle nasıl tanıştın? Senin açından anlat.
He. Ben bir gün bunlara bir TP atayım dedim.
Niye beni seçtin?
TP... Ben herkese atıyordum.
Çünkü en malı.
<laughs> Ya da şey, yürürken sizin eve denk gelmişim. İkisinden biri. Geldim. Bunun Atakan diye bir arkadaşı var. İlk geldiğimden beri çocuk bana böyle bakıyor.
Nasıl bakıyor?
Elinde toprak ya da taş var. Her zaman ya toprak ya da taş oluyor. Psikopat gibi. Böyle bakıyor. Bir de Alex Skinat böyle. Sonra geliyor bir tane vuruyor. Sonra ben taş kılıçla ikinizi de dalıp alıyordum. <laughs> Hatırlıyor musun? Ben ikinizi de hep alıyordum.
Ben noob'tum o zamanlar, hala da öyleyim zaten.
<laughs> Bu Cem demir set alıyordu. Ben çıplak dalıyordum. Kılıçlar da aynı. Bir yarım kalple kesiyordum. O da zar zor.
O Minecraft'ı çözemedim. Minecraft'ı çözemedim ama CS'yi çözüyorum. Anlamıyorum ki oyunu. Vuruyorum, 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 ölmüyor.
Eren
Hı.
bizim kesemediğimiz adam var mıydı lan eskiden?
Vardı. Vardı. Allah'ın belaları.
Ki oğlum hackerları bile kesiyorduk la. Hatta canlı ban yemişlerdi. Eren'le biz harikayız.
Şimdi beyler ben videoyu bitiriyorum, gelin.
En kabul et, kabul et, kabul et. Egemen, Egemen, Egemen.
Beyler gelin.
Egemen.
Eren.
Arkama geçin. Videoyu bitireceğim.
Cem'i trollüyoruz en sonunda.
Arkama geçin.
Dur dur. Biraz geriye git piç.
<laughs> Adam bak trollendiğini al.
Dur şunları bari chest'e koyayım, boşa gitmesin.
Hepinize merhaba. Gaza, bak Egemen gaza geldi. Başkası gaza geldi. Ben geldiğimde <laughs> hepinize merhaba.
O altını kıracağım. O altını kıracağım.
Evet beyler, yan tarafıma geçin.
Tamam hadi.
Bugün sizlerle birlikte CSGO'nun ananı satayım.
Bunu da kır. <laughs> Kendi gitti.
<laughs> Bu kadar ya.
<laughs>
Yani böyle işte. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynadık mallarla birlikte.
Ananı sikeyim ben de düştüm. Neyse hadi.
Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.
Kendinize.
Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.